Geliyor, çabuk çabuk. Ama mesela şunun içine saklanabiliriz.
Ulan bilmiyorsun da sanacak ya.
Allah Allah. Burada biri mi var ya? Şöyle bir gezineyim buralara. İkinci katı da kontrol edeyim. Şuranın içinde olabilirler. Burayı da bir kontrol edeyim. Hı? Bunlar da ne? Galiba buradan çıkıp gitmişler. Şuranın içine bakayım. Ne? Burada da yoklar. Buradan kaçmış olabilirler. Buradan da üst kata çıkmış olabilirler. Vay çakallar. İkinci kata çıkalım. Geldim. Bakalım bakalım buradalar mı? Olamaz. Olamaz. Kaçmışlar. Ben patrona ne diyeceğim? Eyvah. Ben şimdi ne yapacağım? Patrona ne diyeceğim? Patron inşallah bana kızmaz. Dediğim gibi yani ben patrona nasıl karşı gelebilirim? Nasıl? Miyon kaç. Hıh, o ses de ne? Eyvah, o ses ne? Buradan gittiler biliyorum. Dışarı çıktılar. Geldim. Bakalım. Evet, dışarı çıkmışlar. Gördüm onları. Koş koş. Miyon yapabildiğin kadar kaç. Bizi gördü. Hop. Arkadaşlar abone olun, like atın. Şimdilik görüşürüz.